Şuraya bak lan. Her yeri satın aldım be. Buralar benim mi ya? Hepsi benim. Lan benden kral yok. Kimse beni yıkamaz lan bundan sonra.
<laughs> Buralar benim diyor. <laughs> Padişahlara kalmamış, sultanlara kalmamış. <laughs> Gururlu.
Sen ne konuşuyorsun? Ne geziyorsun benim topraklarımın üstüne? Defol git lan.
<laughs> Bura benim diyor. Bura demek senin he. He, ne demişler biliyor musun? Mal mülk sahibi. Nerede bunun ilk sahibi? <laughs>
Hı, deli. Ne diyorsun lan sen? Buranın sahibi benim. Kirletme lan buraları. Defol git.
Demek buranın sahibi sensin ha? Bir zamanlar senden önce de kimdi biliyor musun sahibi? O da suda boğuldu. Ondan önceki de uçak kazasında öldü. <laughs>
Lan deli sen nereden biliyorsun lan bunları? Ben bunları bile yeni öğrendim. Defol git lan buradan.
Gideceğim de sen ne zaman gideceksin? Ha?
Ne demek ne zaman gideceksin? Ben buranın sahibiyim. Nasıl giderim?
Gideceksin, gideceksin. O 2 metre toprak altına gireceksin. Kefenin cebi olmadığını öğreneceksin. Kimler geldi, kimler geçti biliyor musun? Gururu bırak, azini anla. Malikini tanı. Bu dünya niçin geldiğini öğren. <laughs>
Allah'ım kalbime bir fenalık girdi. Nereden çıktı bu deli karşıma?
Bu dükkan benim ya. Allah'ım ya. Benden kral var mı? Benden zengin var mı ya? Benden iyisi var mı ya? Bu dükkan benim malım ya. Mülküm ya.
Demek senin ha? <laughs> Senden önceki babanın ne götürdü baban? Bırak onu, onun babası, dedesi, büyük babası, dedesinin dedesi. <laughs> Ne götürdü ki? <laughs> Benim diyor, kralım ben diyor. <laughs>
Bu dükkan benim ya. Sen nereden karışıyorsun? Nereden geliyorsun ya? Nereden çıktın ya? Deli misin? Nesin sen ya?
Deliyim ha? Evet, deliyim ben. Demek götüreceksin ha? Buralar senin hepsi. <laughs> Toprak altına girdi ondan sonra. <laughs>
Ya tapusu benim. Sen ne karışıyorsun ya? Nereden geldin ya? Her şey benim ya. Allah Allah. Her şeye karışıyorsun ya. Deli misin yine ya?
Burası senin demek he? Peki tapun nerede? Dünyanın tapusu kimde he? Kim yarattı bunu? Bir din bak bakayım ben. Seni kim yarattı öyle düşün. Kim ne götürmüş?
Sana ne ya? Kafamı karıştırdın ya. Bir dakikada geldim. Benim diyorum hala da inanmıyor ya. Allah Allah.
Senin değil, sana da kalmayacak. Sen de gideceksin. Kefenin cebi olmadığını sen de bileceksin. <laughs> İyi düşün.
Ya kardeşim moralimi bozma. Zaten bende kalp var, şeker var. Düşer bayılırım. Nereden geldin ya? Ay.
<laughs> Kalbim var diyor. Bir de tansiyonum var, şekerim var diyor. Dünya malına tapmış da. Gideceksin, gideceksin.
<laughs> Tabii ki tapacağım ya. Dünya malına. Dükkan benim ya. Kıskanmayın ya. Allah Allah. Yoksa ölürüm bak kalpten ha.
Sen ne yapıyorsun? Bu arabayı sileceğine önce <laughs> kendini temizle. <laughs>
Sen kimsin ya? Deli misin nesin? Ne demek istiyorsun?
Beni kimse anlamıyor ya. Araba zaten temiz. Kalbini temizle, kalbini sil.
Allah'ım yarabbim ya. Kalbini sil diyor ya. Ya benim kalbim zaten temiz.
Temiz mi? Peki bu arabayı nasıl aldın sen? Hangi parayla aldın? <laughs>
Ne demek istiyorsun sen ya? Kendi paramla aldım tabii ki.
Doğrudur. Parayı aldın ama hangi parayla aldın? Helal mı haram mı? <laughs>
Ne demek istiyorsun sen ya? Ben bunu alın terimle aldım.
Demek alın teriyle aldın ha? <laughs> Bunun hesabı var hesabı. Demek helal parayla ha? Yazılacak bunların hesabı ödenecek. Dikkat et.
Ya ne hesabı kardeşim ya? Bana açık konuş. Ne demek istiyorsun?
Ha, lafın tamamını kime söylenir sen iyi biliyorsun. Demek helal parayla aldın ha? Kul hakkına giriyorsun. Hesabı var bunun. Dikkat et. <laughs>
Allah'ım yarabbim ya. Aldıysam aldım kardeşim. Sana ne bundan?
Demek bana ne ha? Mahşerde bunu Allah hesap soracak sana. Bu paranın nereden geldiğini ha? He.
Ya arkadaş sana ne sana ne ya? Habire bir şeyler söyleyip duruyorsun ya. Çık git.
Gerçekleri kabullenmek zor geliyor sana ha? Gel tövbe et. Allah'a sığın. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun arkadaş? Gel, kafamı karıştırdın. Gel hele gel.
<laughs> Ulan zenginlik ne güzel şey be. <laughs> Allah Allah. Param var, huzurum var.
Selamun aleyküm. Paralar senin mi?
He, benim. Sen nereden çıktın? Para mı lazım?
<laughs> Yok, benim ihtiyacım yok. Ben zenginim. Sen kendine bak. <laughs>
Ben kendime ne bakacağım? Zaten benim param var, arabam var, evim var, villalarım var, arsalarım var. Sen kendi derdine yan.
Yapma ya. Ben sana çok acıdım ya. Demek zenginsin ha? Fakirsin sen, fakirsin. <laughs>
Lan beni sinir etme. Senin gibi 1000 tane adamı satın aldım paramla.
<laughs> Demek çok zenginsin ha? Paran varsa oğlunu niye iyileştiremiyorsun ha? Villaların var, arabaların var, paraların. Neden hasta, neden iyileştiremiyorsun? <laughs>
Dur beni sinir etme, yaramı deşme. Ben parayla pulla oğlumu iyileştiririm inşallah.
Demek parayla oluyor ha? Her şey paranın gücü var zannediyorsunuz. Neden iyileştiremedin? <laughs>
Sen neden biliyorsun benim oğlum hasta olduğunu?
Ben kendimi bilmiyorum. Sen kendini biliyor musun ha? Kendine bak sen.
Arkadaş ben zenginim. Param var, pulum var. Paranın açamayacak kapı yok.
Parana mülküne güveniyorsun ha? İnşallah oğlun düzelir. <laughs> Dua et, dua et.
Efendim. Efendim doktor bey. Ne? Oğlum mu? <laughs> Oğlum öldü. Yere gitsin parası da pulu da evi de arabası da. Demek oğlum öldü.
Başın sağ olsun. Mekanı cennet olsun. Ne demişler? Mal da yalan, mülk de yalan. Varsa sen de o yalan.